Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Şu anda sesim çıkmıyor biliyorum. Sesim kısıldı. Bunun nedenini başka bir videoda açıklarım. Yarın Muzaffer Öner isimli kanalda yayınımız var. Sasal Hayvanat Bahçesi'ne gidiyoruz. Muzaffer Öner 2 isimli kanalda olacak. Konuşmakta çok zorlanıyorum. Lütfen bu yazıları okuyun. Bekliyorum. Evet, okuduğunuzu zannediyorum. Arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Ve kanalın linkini beyaz yuvarlak yazıya tıklayarak bulabilirsiniz. Ya da kafamın üstünde vereceğim o kanalın linkini. Hemen şuraya tıklayarak alabilirsiniz.